Dikkat et, düşeceksin.
Ay! Teşekkür ederim.
Dikkat et.
Boyum yetişmedi. Tatlıları koymak için oradan saklama kabı alacaktım. Kader abla çöpleri dökmeye gitti. Ben...
Çay alacaktım sadece.
Yardım edeyim mi?
Bu insanlar ne kadar mutlularmış.
Al sana borç. İyi bak. Bunu ödeyebilir misin? Annemi geri getirebilir misin?
Ne diyorsun sen?
Senin baban benim annemi öldürdü. Babamı da ölmekten beter etti. Biliyor muydun?
Canlarım benim. Sizi o kadar özledim ki. Yanınızda olabilmek için neler vermezdim. Güzel yuvamızda olabilmek için. Abim benim. Nasıl güzel bakıyorsun. Kim nasıl kıyabilir sana? Nasıl?
Ben, ben bunun için çok teşekkür ederim. Benim için çok önemliydi.
Anlıyorum. Ailenin önemini, onların yokluğunun ne demek olduğunu çok iyi bilirim.
Ben içeri gideyim. Anne nedir bilmez miyim? Böyle bir acıyı kim olursa olsun reva görebilir miyim?
Neredesin yine?
Ne var, ne istiyorsun?
Yarım kalan konuşmamızı bitirelim diye.
Bu konuşma hiçbir zaman bitmez. Neden biliyor musun? Çünkü söyleyeceklerin hiçbir şey değiştirmez.
Haklısın. Ne söylersem söyleyeyim, annen geri gelmeyecek. Babana bu olanlar da değişmeyecek. Ve haklısın. Bu konuda mümkün değil seni anlamam. Yanına bile yaklaşamam duygularının. Ama ben yapmadım Cihan. Annene babana bunu ne ben ne abim yapmadık. Asla da yapmazdık. Ama şimdi ailemizin suçu üzerimize yapıştı. Ben bu günahın bedelini ödemeye razıyım. Çünkü, çünkü başka ne yapabilirim bilmiyorum. Bana ne reva görürseniz razıyım. Acı çektiğimi görmek içini soğutacaksa ona da tamam. Senin yaşadıklarının yanında bana yaşatacakların ne olabilir ki?
İlk defa doğru söyledin. Senin yaşayacağın hiçbir şey, çektiğin hiçbir acı bir canın karşılığı olamaz. Bize yaşattıklarınızın telafisi olamaz.
Haklısın. Canın telafisi olamaz. Ama sen, sen bu kinle, bu öfkeyle yaşamak zorunda değilsin. Hayat devam ediyor.
Gözünün içine bakan, seni canından çok seven bir abin var. Tutun onu. Tutunun birbirinize. Sevdiğin birinin elini tutmadan yürünmüyor bu yol çünkü. Bak bana. Yapayalnız. Kimsesiz kaldım. Oh olsun diyorsundur belki. Ona da peki. Ama sen, sen şansın varken yapma bunu kendine. Sarıl abine. Ben senin için, Kudret Bey için elimden ne geliyorsa yapacağım. Söz veriyorum sana. İnan ki ben de kabullenemiyorum bu olanları. Benim de canım yanıyor. Kan davası bitsin diye. Ben de, abin de yüreğimizdeki fırtınalarla savruluyoruz. Abin nefret ettiği bir kadınla benimle evlendi. Onun için rahat mı sanıyorsun? Ben, ben bütün ailemi, bütün yaşantımı bırakıp burada sığıntı oldum.
Hayallerimden vazgeçtim.
Her an ailemin suçunu hatırlayarak yaşamaya mecburum. Biz de bedel ödüyoruz Cihan. Karşılaştırılacak gibi değil biliyorum ama ben bu eve hanım olmaya gelmedim. Çilemi doldurmaya geldim. Görüyorsun.
Şimdiden işlemeye başladı bizim saf oğlanı. Böyle giderse iyice yumuşatacak.
Düşündüğün gibi biri değilim Cihan. Ben buraya içim rahat, keyif çatmaya gelmedim.
Her gün acıyla uyanıp acıyla uyuyorum. Çok zor biliyorum. Ama senden tek isteğim biraz anlayış. Ama madem aynı çatı altındayız, bundan sonra belki bir şeyleri değiştirmenin yolunu bulabiliriz. Zaman lazım. Her şey için zaman. Hak veriyorum sana. Ben beklemeye hazırım Cihan. Elimden geleni yapmaya da.